on altı Şubat iki bin yirmi beş saat sıfır bir sıfır yedi amına koyayım. Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinde su gibi yakar giderim. Artık sürersin bir sap. Ne cisim kaldı ne cevap. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acılar? Ben hayatlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dal gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acılar? Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dal gibi patlar giderim. Sanma ki üç güneş dünyada yürek fakir. Gerçek sevgiyi göremediğinden anlamam normaldir amına koyayım. İşin sırrı yanan güneşe çıplak gözle bakmak gibidir. Her bünye kaldırmaz, yarendir ya sevsiz çünkü bir milyarda bir ümit.
Sana yazdım şarkıyı, sazımdan söker giderim. Ben ağlayamam bilirsin, yüzümü döker giderim. Köpeklerimden kışımdan, yavrumdan cayar giderim. Senden aldığım ne varsa yerine koyar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, bu kafama sıkar giderim.
Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim.
Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Aman koyayım.